Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Tanıyor musun abi?
Neyi tanıyorum?
Bunlara selam veren herkese.
Selam vereceksin tabii oğlum. Bak o bey, Çorum'da herkese selam vereceksin çarşıda yürürken. Selam aleyküm, aleyküm selam. Öyle selamsız sabahsız gitmek yok. Anladın mı?
Anladım abi.
Ha. Şimdi ben sana çok önemli bir şey daha öğreteceğim.
Nedir abi?
Çorum yürüyüşü.
Çorum yürüyüşü mü?
Çorum yürüyüşü.
O nasıl bir şey ya?
Şöyle bir şey. Şimdi kollarını aç. Hafif, hafif aç la öyle o, o kadar kolay. Şimdi hafif. Kır şimdi. Kır hafif, hafif kır. Gördün mü? Şimdi yürü. Yürü. Yürü, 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 yürü. Heh. Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
La öyle orangutan gibi yürüme oğlum. Öyle rahat yürü. Güzel böyle rahat.
E, öğrettiğin gibi yürüyoruz abi işte.
Öğrettiğim öyle mi lan benim sana?
Gerilerden Bold Pilot'ın ataklarını giriyoruz artık yüz metreye giriliyor. Halis Karataş atın üzerinde coşuyor adet.
Ablacığım seninki çok zor durumda.
Benimki?
He, dede altına kaçırdı.
Dede kim? Ne kaçırdı oğlum?
Ablacığım dede tuvalette altına sıçtı. Temiz bidon falan ayarlarsak götüreyim adama, bekliyor.
Bidon mu?
Pardon ben karıştırdım, kocan zannettim.
Benim kocam öldü.
Ama başın göğe erdi, anca müze gez. Pardon, kocanız sağ mı?
Neden sordunuz?
Yo yo öyle düşünmenizi istemiyorum. Hani sağsa başka konuşacağım, değilse başka konuşacağım.
Sağ sağ buralarda bir yerdedir. Gelir birazdan.
Ha işte gelmez.
Gelmez mi? Neden? Başına bir şey mi geldi?
Yo yo önemli bir şey yok, kaçırdı.
Kim kaçırdı? Nereye kaçırdı? Ne diyorsun kardeşim ya?
Ya kocanı kimse kaçırmadı, adam altına sıçtı, bekliyor. Bir temiz bidon bidon bir şey götürmemiz lazım.
Kimse benim kocam hakkında böyle konuşamaz. Terbiyesiz. Haddini bilmez. Allah'ım bütün manyaklar da beni buluyor.
Kim bu Hulusi'nin karısı ya?
Buyurun, benim.
Ha! Ablacığım adam tuvalette altına kaçırdı. Bidon bidon bir şey götürelim, yazık bekliyor.
Yine aynı şakayı yapmış.
Şaka mı?
Şaka.
Bu şaka mı şimdi? Ne boktan şaka ya? Böyle şaka mı olur? Şaka, ben tamam güzel bir şaka. Bak ya, biz sahip çıkalım dedeye diyoruz, dede bize dolap çeviriyor. Ulan benim adım da Dolap Ali ise ben sana bir dolap çevireceğim. Nerede döneceğini şaşıracaksın. Dedeye bak arkadaş ya. Yaşından başından da utanmıyor.
Lan oğlum kapat lan şunu, nasıl yürüyorsun ya? Ya Kobel sen vallahi arkadaş dört kilometre yürüdük hala böyle.
Ya abi yeter ya. Bütün Çorum'u yürüttün bana. Daha ne kadar yürüteceksin ya?
Lan oğlum daha sekiz kilometre yürüyecek.
Hı?
Öyle. Eğitim önemli. Yapamıyorum bir de orangutan gibi yürüyorsun oğlum ya. Bir bak sana bir şey diyeceğim. Çok önemli bir şey. Ayhan Işık var ya, çok önemli bir sanatçıydı.
Evet.
Evet. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Allah Allah.